Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle Minecraft Survival serimizin beşinci bölümünü çekeceğiz. Şimdi arkadaşlar yine yanımda Mevlüt var. Ee, kapıyı örttüm. Heh. Şimdi arkadaşlar bu beşinci bölüm ee, bu sezonumuzun yani sezon finali. Arkadaşlar bu bölüm sezon finali. Ee, sezon finalini de aslında biraz madende geçirmeyi düşünüyorum.
Bunun sesi kısayım.
Evet, Mevlüt de biraz sesini kıssın. Arkadaşlar toplamda otuz görüntülenme olmuşuz. Çok harika yani. Benim şu toplamda iki hafta içinde beni otuz kişi izlemesi e, aslında biraz hızlı ilerliyorum. E, ilerleyelim bakalım arkadaşlar. Bak bak vurma.
<laughs>
Kardeş vurma bak. Onu kötü olur. Şimdi biraz artık videolara neşe... Lan bak vurursan ölürüm. <gasps> İnek nasıl çıktı lan? Lan yavaş yavaş. Şimdi ee,
İnek çıktı. Çok müthiş bir şey. İnek çıktı.
tamam bir şey diyorum.
Bunu tepkilerde göstermeliyiz. İnek merdivenden çıktı. Şok şok şok.
Ha bir de ben evet tebrik te, tebrikler diyorum. Tepkiler videosunu da ayarlayacağım.
Tepkiler.
Ee, Mevlüt'ün şey hani Sky Pyramid'de ilk bölüm şey düşüyor, koyun düşüyor.
Koyun
<laughs> Onu da koyacağım. Arkadaşlar bakabilirsiniz. Ee, benim kanalımda Sky Pyramid e, var serisi. İlk bölüm sadece bir bölüm çekmiştim. Ona devam edeceğim. O bölümde oyuna başlar başlamaz bir koyun düştü.
geberdi.
<laughs> Gözümün önünde.
Sevmiyormuş demek ki kendini.
Neyse. Şimdi arkadaşlar e, baktım hani otuz aboneyse yani, yani idare eder işte.
sekiz
E, demek ki beni otuz kişi izlemiş arkadaşlar.
hmm.
E, demek ki yani toplamda otuz kişi bana vakit ayırmış. Ben de videolarıma ben de videolarıma biraz daha dikkat edeceğim.
Chest'e koydum biraz. Chest'e koydum on sekiz tane.
Ben de videolarıma biraz daha dikkat edeceğim.
Dur bir tane alayım.
E, ve videolar daha eğlenceli olacak.
on yedi on yedi.
Uzun olamaz dediğim gibi kabul etmiyor YouTube.
Madene iniyorum ben.
Ama e, devam edeceğiz.
Allah video çekelim.
Hemen bu tarlamız daha ama
Kapıyı kapa.
e, tarlamız dolu. Yani dolu dediysem yani tarla daha daha bir şey büyümedi. Men sen git.
Maden değil mi?
Şu hayır madende misin? O zaman ben yapayım bu işi. Biraz şu fidan şey seed toplayayım. Bu gittikçe de artıyor inşallah. Hani yirmi, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç diye. İyi olur ya inşallah. Hızlı gelişiyoruz aslında. Şöyle birkaç ağaç kessem aslında. Öyle ayaküstü pek de kötü olmayacak. Lan alamıyorum.
Ana. Şunu dur at. Aldım. Tamam. Şimdi benim biraz toplamam gerek arkadaşlar, daha hızlı geliştirmek için de. Seed çok kadar da ot. Şimdi e, sezon ikide ben bayağı gelişip de geleceğim arkadaşlar. Yani gelişip de video çekeceğim. Gelişmeye bahsederken neler yapabilirim? Evin üst ikinci katına çıkarım. Bayağı ağacımızı falan depolarım.
Ben şeyim var.
Hmm, başka yaparım. Ya bir de aslında sezon ikide yeniden mi başlasam şey ya, yeni map mi kursam, ne yapsam? Yani ne yapsak ki acaba?
Yorumlara yazın.
Ya, yorum yazmıyor fazla kişi. Şurada şurada tavuk domuz var.
Kimse
Onlar kaçmış mıdır artık, fırlamış mıdır ne? Şunları çekelim.
domuz vardı da.
<clears throat> Şimdi tavuğa çekmesi sıkıntı olduğu için ben bir domuzdan başlayayım. Ya uzun sürüyor ama ya. Video dışında yaparım onu.
Aynen gereksiz geçmişsin bile.
Şimdi ne yapabiliriz? Ee, cidden değişik bir şey yap yapasım var şu an ama ne yapacağımı da bilmiyorum. Yalnız şuradan var ya kaçamak gelir ha. Sana söyleyeyim şuradan.
Ne kaçma?
Şöyle kapatalım. Daha doğru peaceful'dayız ama gelir işte yani her an. Şu yatağı da koyayım. En son kavga ederken kalmıştı da. Madene inelim o zaman. Bir şey yoksa, yapacak bir şey yoksa.
Ben dünya zeminine geldim.
Şöyle.
İnşallah diamond buluruz.
İnşallah.
Çünkü dünya zemindeyiz.
Bir tekniği vardır ya herhalde. Onu bir internetten araştırırım ben.
Ne alakaydı?
Bir tekniği falan varsa. Ha bir de emerald bulmuştuk hatırlıyorsanız. Çok güzel oldu aslında. Ticaret bak bakımından. O halen daha bakmadım aslında ticaret yapılıyor mu diye. Ama diğer sezonda her şeyi öğrenip de geleceğim. Aa şu sarıları çekebiliriz aslında. Neyse.
Değil.
Ve arkadaşlar şöyle yapalım. Ee, yeni bir map kuralım biz. Aynen aynen.
Kazmamın canı bitti.
Yeni bir dünyada artık devam edeceğiz arkadaşlar. Yani bu map'in son bölümü olabilirdi, olmayabilirdi.
Kazmam da yok.
Ama devam ederim videolarına belki. Edebilirim de etmeyebilirim.
Dur az. Sus ezan mı okunuyor?
Saat saat daha kaç saat kaç?
Yedi miydi? Yedi buçuk.
on dokuz on beş. Yedi buçukta yatsı mı okunuyordur? Bir balkona baksın iki dakika. Ya bak da yani şimdi ya ben daha çok videoları yatarak çektiğim için şu anda yatıyorum.
Allah Allah. Evet video ezan okunuyor. Tamam evet ezan okunuyor ya. Tam doğru, bir sıkıntı yok. <clears throat> Tamam Mevlüt. Tamam gel gel hadi. Video işliyor anam. Şimdi sen neredesin Mevlüt?
Canımız çok sev.
Sen neredesin anam?
Çıkacağım.
Videoda böyle niye?
Yok şey madenden çıktım. Dur az sonra geçeceğim. Kastı.
Pardon arkadaşlar, bu kısım biraz şey oldu da o zaman şu yatağı aç da bari yatakta oturak.
Buraları keserdik ya. Ezan okunuyor, küfür ediyorlar.
İyi tamam. Ya yok yok o şey değil. Heh, tamam. Şarjım doluyor değil mi? Ben hep şarjda oynuyorum arkadaşlar. Hani bir yandan YouTube'un videosu da olduğu için.
Ay ben buraya nasıl geldim? Ben çıkmışım. Çıkmışım.
Çıkıp girdiğinizde ama sen ben mesela çıkıp girdi, girdi şey girsem yine aynı yerde doğuyorum.
Ben burada doğdum valla.
Madene insene sen.
Madene indim de kazmam, kazmam bir şey oldu. Canım gitti. Kazma yapıyorum.
Sen neredesin abi? Senin maden nerede?
Ben çıktım evin önündeyim mi? Kazma yapıyorum kendime.
Kazma mı yapıyorsun? Ben de var aslında.
Kazmamın canı gitti ya.
Demir mi yapacaksın?
Hı hı, yaptım.
sekiz dakika olmuş.
Aslında demirimiz vardı ya. Demirimiz yokmuş. Ben dünya önüne geldim valla.
Sen neredesin arkadaşlar? Nereden geldin ya? Gel şuraya.
Ne vereceğim?
Senin... Heh, nerede indin sen? Buradan mı indin?
Buradan.
Ben diğer taraftan inmişim. Kendi madenimden. Ya ben bir şey survival kurmuştum. Çok güzeldi. Ha bu arada Hunger Games videosu çekeceğim arkadaşlar. Artık vakti geldi diye düşünüyorum. Yani o seriye başlamayı düşünüyorum. Ee, biraz şu sezona ara vermeyi düşünüyorum yani biraz. Ara, ara vermek değil de videosunu işte dediğim gibi biraz geliştikten sonra videoya başlayacağım demiştim.
Görünmüş.
Dediğim gibi Bedirhan'a geldik.
Ben geldim ya.
Şimdi e, tabletten oynayanlar için ben şöyle söyleyeyim. Bedir arkadaşlar e, dünyanın zemini, yani buna kadar vursanız bu, bu kırılmaz. Tabii creative oynarken kırılıyor. Kırılıyor, aşağı düşünce ölüyorsunuz. Ee, dediğim gibi asla diamond diamond büyülenmiş bile olsa hani yum, e, şey ipeksi dokunuş bile gelse e, yine de kırılmıyor ve dünyanın evet bu şekilde sonuna geldik. O zaman Mevlüt sen şu tarafta dur dur. Heh, sen o taraftan kaz. Şöyle ben de yok yok çiftli kazma, çiftli kazma. Hayır hayır.
Böyle mi?
Böyle kaz. Nasıl zaten sağdan çıkarsa hani buradan görürsün. Hı, kapat orayı. Hı, tamam.
Sen buraya geç.
Ben de buraya değil, buraya değil, buraya. Tamam.
Şimdiden ben sağ sol kazdığım için burayı göreceğim. Pardon. Burayı göreceğim. Sen de sağ sol kazdığın için bu tarafı göreceğin için yani boş boşuna kazmış olmayalım. Devam et hadi. Ama sağ, en sağ taraftan çok şeyler çıkar. İnşallah güzel bir şey çıkar.
Ben çıkamam.
Şöyle bir şey yapacağım. Sakın torç koyma. Orta kırık.
Nasıl?
Bir, iki, ortayı göremeyeceğiz. Tamam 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 tamam. Bu şey ışık alacak. Hem sen ışınlanacaksın hem ben. Tek kırsak. Hı, tamam.
Oğlum. Oğlum ne oldu lan?
No. Yok yok bir şey yok böyle.
Biz ne tarafa gideceğiz şimdi?
Sen bu devam edeceksin düz. Düz devam edeceğim öyle. Hani ortak ışık yapıyoruz. Boş boşuna ışık. Lan oğlum öyle dakika başı koymana gerek yok. Bu ne?
Yok böyle böyle.
Neyse onu sonra hallederiz. O şimdi
Sıkıntı iş.
bize her şey sıkıntı kardeş. on beş dakikamız. dörtte diyebiliriz aslında.
Ara kaç dakika olmuş ki?
Neden? beş dakika dışarıdaydım. Senin elindeki ne? Demir o güzel.
Seninki.
Az kala suyu koyuyordum ha. Kazma tamam. İki tane demir kazma var oğlum bende ne yok.
Sende. Bakayım.
Ee, ve yeni kanal teki kırıldı. Yeni kanal kuracağım arkadaşlar. Dediğim gibi yine de söylüyorum. P C videolarım olacak. Bilgisayar videoları. Onu zaten kurduğum zaman size söyleyeceğim. Gıcık kapıyorum ben şu. Şu bloklardan gıcık kapıyorum ya. Gıcık kapıyorum.
Ama e, şekil şekilmiş. E, süs olarak çok güzel.
Bir de Maps for Minecraft'ta bazı map'ler var arkadaşlar. Onları tanıtacağız. Evet, mobilya çok güzel şeyler yapmışlar.
Skyblock mu oynuyorsunuz? Skyblock Survivor yazıyor.
Videosunu çekmiştim de sayılmaz, yani, kabul etmedi. Yüklemedi ama bir daha deneyeceğim. Benim çektiğim nedir? Ne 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 ne. Tam maden çıkmıyor. Bunda çıkmıyor ama değil mi oldu? Bir dahakine Stevie'yi kuracağım. Seed. Veya olmadı güzel bir seed araştıracağım. Yani araştıracağım derken
Ace var. Ace var C'de yazın. Köy ama değişik bir köy çıkıyor. Ace'de.
buzlu değil miydi? Ay, hiç. Buz.
O bot muydu?
Herhalde. İnternetten bakarsınız arkadaşlar. Güzel seedler var aslında. Hadi abi bir diamond çık. Bir diamond. Üf.
Bulursanız bize söyleyin güzelse. İndiririz, oynarız.
Yani. Bir de e, Mevlüt de kalan, kanal kuracak. Onun şu an tableti arızalı olduğu için tableti
Telefonla eklerim.
telefondan tut tut tut. Yüklenmesi zor.
Nasıl?
Annemin telefonu değişik yükleniyor. Yalnız bayağı kafasından kazıyoruz ha şu an.
Bende bayağı var. Kafası.
Ben de bir, iki, üç, dört stack olmuş. Ey maşallah.
bir, iki, üç, dört, beş, ben beş tek.
Şunu bir dakika daha. Biraz son dakikaya daha çıkmasın. İnşallah yani. Üç tane çok iştecik çıksa ne tatlı bir şey olacak.
altı tane ya.
Ama altı tane çıkmaz. En fazla beş tane çıkıyor. En az bir.
Ben bir keresinde sekiz tane çıktı. O da şans.
Yo.
Şansa şans. Ben bastım gidiyorum abi.
Abi denersen beni sorun.
Dın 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 dın.
Aaaa! Tamam. Tamam. Tamam.
Bir kere daha vursam.
Hayır sakın. Et mama mama. Yemek at. Abi yemek at abi. Oo sende bir sürü yemek var. Ver lan azıcık.
Alt düşmemiş abi.
Abi çiğ niye veriyorsun?
Versene, vursana birkaç tane.
Neyse. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar.
Birkaç tane vur.
Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı, abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Tamam öldüreceksin. Mevlüt. Mevlüt lütfen. Mevlüt lütfen. Lütfen Mevlüt lütfen. Lütfen seviyorsun. Hadi görüşürüz arkadaşlar.